Getireceğim.
Eymen Bey, siz araba mı satıyorsunuz?
Evet.
Ne kadar arabalarınız?
Bu kaç lira?
Bakayım. Ne kadar bu?
Üç lira.
Tamam, ben bunu aldım o zaman. Al paranı. Teşekkür ederim. Yine gel, tamam mı?
Tamam.
Aa, bir saniye arabacı, sarı arabam var mı?
Var.
Onu da alabilir miyim?
Tamam. Attım parayı.
Şunu alayım.
Parayı alayım.
<laughs> Teşekkür ederim Eymen'cim. Tamam, aldım ben sarı arabayı.
Ben alacaktım. Al.
Tamam. Ne kadar?
Bu kaç? Üç lira.
Ah. <laughs> Niye atıyorsun parayı? Cebine koy.
Tamam. Koydum.
Koydun mu? Tamam. Hadi şimdi gidebilirsin.
Aa, bu siyah araba kaldı. Onu da alayım. Siyah arabayı da aldım. Bunu aldım. Şu kutuyu da aldım. Bunu kaç?
Tamam, bunu da alayım. Hepsini verdin bana.
Şu.
Tamam.
Bunu.
Bir tane kırmızı vardı aslında. Yeter bu kadar araba bana.
Şu yeşil alır mısın?
Eymen Bey yeter, daha istemiyorum.
Şunu ister misin?
<laughs> Tamam. Tamam, artık istemiyorum.
Şimdiki.
Bütün arabalarını bana sattın.
Aa. Aa.
Başka çocuklara kalmadı.
Aa bak burada da var bir tane araba.
Peki.
Aa bak burada da turuncu araba varmış.
Tamam, onu da ver, onu da alayım.
Tamam. Aa bak burada kamyon var. Bunu da buraya koyayım.
Tamam, daha istemiyorum, yeter.
Son taksi kaldı. Onu da. Başka arabam yok.
Tamam.
Baksana. Başka arabam yok.
Bitirdin mi hepsini?
Heh. Bak orada dizdim sen.
Tamam.
Ben dizdim. Bu araba düşmüyor. Ama düşmüyor. Ben demiyorum. Araba gidiyor. Arabam
Aa, düştü. Ne yapacağız şimdi?
ne? Düştü baksana. Yandı düştü.
Kırıldı mı?
Kırıldı.
Eyvah, kim tamir edecek?
Ya ben küçük, küçük otobüs gelsin. Küçük otobüs. Şunu bırak şuraya. Ne kurtaracak onu?
Tamam, hadi kurtarsın bakalım.
Küçük otobüs.
Evet, kurtardı.